Hepinize merhaba. Bugün Roblox'un son zamanlarda popüler bir oyunu olan Doors'ta yapmanız ve yapmamanız gereken on şeyi göstereceğim. Eğer oyunda yeniyseniz bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. İşinize yarar diye umuyorum. O zaman videoya geçelim. bir. Screech. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere oyunda karanlık odalarda her on saniyede bir yüzde yirmi çıkma olasılığı olan bir canavar var. Screech. Screech geldiğinde size çoğunlukla bir pıs sesi çıkarır ve hemen etrafınıza bakıp onu bulmalısınız ve ona bakmalısınız. Ancak bazen bu canavar bir pıs sesi çıkarmadan da gelebiliyor ve hiç farkında olmadığınız bir an birden sizi ısırıp kırk canınızı götürebiliyor. Bu yüzden her birkaç saniyede bir karanlık odalarda etrafınıza bakınmanızı öneririm. Ayrıca bir karanlık odadan çıktıktan sonra da etrafınıza bakmalısınız. Eğer bu taktiği uygularsanız muhtemelen Screech'e bir daha yakalanmayacaksınız. iki. Işık kullanmak. Evet, az önce Screech'ten ve ses çıkarmadan geldiğinde kurtulma yolundan bahsettim. Ama bu taktiği yapmanıza rağmen Screech'e yakalanıyorsanız ve bu konuda pek iyi değilseniz karanlık odalarda hep bir ışık kaynağı taşımanızı öneririm. Bir ışık kaynağı kullanmak Screech'in çıkma olasılığını yüzde yirmiden yüzde beşe kadar indirecektir. Hatta eğer tüm arkadaşlarınız da aynı anda ışık kaynağı kullanıyorsa bu olasılık daha da düşecektir. Ama bana sorarsanız buna o kadar da gerek yok. Ama eğer Screech'ten kaçma konusunda yeterince iyiyseniz ışık kaynağını sadece pek bir şey göremediğinizde kullanmanızı öneririm. üç. Işık kaynakları. Bildiğiniz üzere oyuna başlamadan önce oyun sizi bir dükkana yönlendiriyor ve buradan oyuna başlamadan önce bazı eşyaları alabiliyorsunuz. Bu eşyaların arasında iki tane ışık kaynağı var. El feneri ve çakmak. El feneri yüz nob, çakmak ise elli nob olduğu ve çakmak daha ucuz olduğu için insanlar genelde bilmeden çakmağı alır. Ancak bu yanlış bir seçim. Öncelikle oyunun içinde zaten muhtemelen çakmağı lootlanırken bulacaksınız. Yani elli nob vermeye değmez. Dahası çakmağın şarjı çok çabuk bitiyor ve doldurmak için tek yapabileceğiniz şey başka bir çakmak bulmak. Diğer yandan eğer iki katı para verip el feneri alırsanız pilleri çok daha yavaş bitecek. Ayrıca çoğu çekmecede el fenerine gerekli olan pilleri hızlıca bulabileceksiniz. Bir diğer yandan da dediğim gibi çakmağı oyunun içinde zaten muhtemelen bulacaksınız. Ama el fenerinin oyun içinde lootlanırken çıkma olasılığı çok düşük. Ve oyunun içinde çoğu zaman almanın tek yolu Jeff Shop'tan almak. Ama bu da ilk elli bir odayı çakmakla idare etmeniz demek ve bildiğiniz gibi Jeff Shop'taki itemler random bir şekilde oluşuyor ve el fenerinin çıkma garantisi yok. dört. Dolap zamanlaması. Rush veya Ambush'tan kaçmanın iki yolundan biri dolapta saklanmak. Diğer yol ise çok daha güvenilir bir yol olan şalter odasında veya otel odalarında beklemek. Ancak bildiğiniz gibi bu odalar her zaman çıkmıyor ve çoğu zaman ya dolaba ya da yatağın altında saklanmanız lazım. Ama ikisinin mantığı da aynı olduğu için bundan dolaba saklanmak şeklinde söz edeceğim. Dolapta çok fazla beklediğinizde sizi dışarı atan Hide isimli bir entity var. Bu yüzden dışarı atılıp Rush veya Ambush tarafından öldürülmemek için dolaba tam zamanında girmelisiniz.
Rush için bu yine bir şekilde kurtulunabilir ama Ambush için zamanlamayı tam ayarlamalısınız çünkü sürekli gidip geliyor. Gösterdiğim gameplay'deki gibi oynarsanız Rush ve Ambush'tan kolaylıkla kurtulabilirsiniz. beş. Figür. Bu bilgiyi çoğu kişinin bildiğine eminim ama yine de şu ufak bilgiyi araya sıkıştırayım dedim. Çünkü bu videoyu yeni başlayanlar için çekiyorum ve bilmeyenler olabilir. Figür kördür ama sesleri ve kalp atışlarınızı duyabilir. Bu yüzden sürekli eğilerek gidin. Ayrıca figür yakınınızdayken dolaba girmekten kaçının. Çünkü dolaba girdiğinizde bir kalp atışı minigame oynamak zorundasınız. Ve kaybederseniz figüre yem olursunuz. Bu yüzden daha çok kör noktalarda saklanmaya çalışın. Ama eğer çok zor bir durumdaysanız veya kendinize güveniyorsanız yapabilirsiniz. altı. Dupe'dan kurtulmanın kolay yolu. Evet, Hotel Plus update'inde Dupe isimli sinir bozucu bir canavar geldi. Ve eğer kapı numaralarını hatırlamayıp fake kapıdan girerseniz kırk canınızı götürüyor. Diyelim ki kapı numarasını hatırlamadınız ve hangisinin doğru olduğunu bilmek tamamen şansa kaldı. Ya da öyle mi? Aslında bir kapının fake olduğunu anlamak için birkaç tane farklı yol var. Bunlardan birincisi fake kapıların açılması için dibine girmenizin gerekmesi. Bir kapı gerçekse uzaktan da açılır ama fake kapılar böyle değil. İkinci yöntem şu. Fake kapıların önünde biraz beklediğinizde Dupe'un kalp atışı ve nefes alma seslerini duyacaksınız. Eğer böyle sesler varsa Dupe yakında demektir ve o kapıdan kaçın. Bir diğer yöntem ise eğer kapıyı açmak için Guiding Light'ı beklerseniz normal kapının fake kapıdan daha aydınlık parladığını göreceksiniz. Kısacası hangisi daha parlaksa ona girin. yedi. Eyes. Bildiğiniz üzere Eyes'tan kaçmak için ona asla bakmamanız gerekir. Benim de Doors'ta ilk öldüğüm canavar Eyes'tır bu arada. Hiç bakmamam gerektiğini bilmediğim için öylece baka kalmıştım ve ölmüştüm. Neyse, konudan sapmayalım. Çoğu kişi bu canavara bakmamak için duvarlara falan bakar ama bunun çok daha kolay ve pratik bir yolu var. Eyes gözüktüğü anda tamamen yere bakın. Böylece Eyes'ın hitbox yerde değil yukarıda olduğu için kurtulabilirsiniz. Ancak bu bug ilerideki update'lerde düzeltilebileceği için şimdiden faydalanmak bence en iyisi. sekiz. Mumu harcamak. Bu madde üçüncü maddenin yani ışık kaynaklarının bir devamı aslında. Dediğim gibi ışık olarak en kullanışlı eşya el feneri. Bunun yanında oyunun içinde mum bulup onu ışık olarak harcayan insanlar var. Ama bu oldukça yanlış bir hamle. Çünkü doksan ve yüzüncü kapılar arasında mum gerçekten çok işe yarıyor. Mumun kullanım alanını bilmeyenler için mum çoğu kişinin sandığının aksine çakmak gibi bir ışık kaynağı değil, aslında canavarların geldiğini haber veren bir eşyadır. Eğer mum normal yanıyorsa bir sorun yoktur. Eğer mavi yanıyorsa bir canavar geliyordur. Ve mum söndüğünde canavarın çok yakında olduğunu gösterir. Kısacası artık benim önerim ışık kaynağı olarak el fenerini kullanın. Çakmağı eğer el feneriniz yoksa kullanın. Ve mumu da anlattığım gibi canavarları tespit etmek için kullanın. Işık olarak değil.
dokuz. Tuzaklar. doksanıncı ve yüzüncü oda arası zorlaştırıldığı için artık bu odaların arasında sadece burada çıkan yeni bir entity var. Adı Snare. Ama ben bunlara daha çok tuzak diyorum. Gerçi zaten ikisi de aynı şey. Bu tuzaklara yakalanıp Rush'a ölmemek için doksandan sonra hep bir ışık kaynağınızın olmasını öneririm. on. doksanıncı oda. Hotel Plus update'inde doksan ve yüzüncü odalar arası bir hayli zorlaştırıldı. Ve yeni başlayan çoğu oyuncu bu odalardaki Ice'dan, Screech'ten ve Rush'tan kurtulamıyor. Evet, önceki tüm dolap, Screech ve Ice detaylarını bu yüzden anlattım. doksan yüz arasındaki odalardan sağ çıkmanız için. sekizinci maddeyi de burada mum ile Rush'ın veya Screech'in geldiğini anlamanız için anlattım. Çünkü burada Screech çoğunlukla ses çıkarmadan, Rush'da bir ışık olmadığı için ışıklar yanıp sönmeden geliyor. Ama eğer oyunda elinizde bir haç varsa bu sorunların hepsi ortadan kalkıyor. Çünkü haç ile bu saydığım canavarların hepsini zapt edebilirsiniz. Oyundaki vitaminleri bilirsiniz. Size hız vermekte çok kullanışlı. Çoğu kişi Seek kovalamacasında bu vitaminleri harcıyor. Ama bu vitaminlerin bence asıl kullanım alanları doksan ve yüzüncü oda arasındaki odalar. Ben şahsen doksanıncı odaya geldiğim anda vitamini basıp elime haç alıp koşmayı tercih ediyorum. Ama böyle de tuzakları görmek zor. Bu yüzden eğer bir arkadaşım yanımdaysa genelde vitamini basarız. O eline mum alır. Ben el feneri veya çakmak alırım. Böylece tuzaklardan kaçarız. O mum mavi yandığında elimize haçı alırız ve böyle kolay şekilde yüzüncü odaya ulaşabiliriz. Evet, bu video bu kadardı. Umarım bu taktikler oyunu bitirmenizde işe yarar. Şahsen ben bu taktiklerle oyunu Hotel Plus'tan sonra on dört kez bitirdim. Ama Rooms'u bir kez bile bitiremedim. Bu yüzden yakında bir Rooms videosu gelebilir. Her neyse, bu video dediğim gibi bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.